Evet, merhabalar herkese. Ben Global MD Portföy Genel Müdürü Barış Subasar. Bugün özellikle pandemi dönemi ve öncesinde yatırım fonu piyasasındaki gelişmeler ve kurucusu olduğumuz yatırım fonlarının yönetim stratejileri hakkında biraz bilgi vermeye çalışacağım. Daha önceki yayınlarımıza katılanlarla hatırlarlar. 2018 sonundan itibaren 56 milyar toplam büyüklükte olan yatırım fonları 2019'un sonuna kadar geçen bir yıllık süre içerisinde iki katından fazla değer kazanmış, giriş olmuş, 120 milyar büyüklüğe kadar ulaşmıştı. Daha sonra da biliyorsunuz pandemi dönemini yaşadık. İlk vakanın çıkmasıyla Türkiye'de Mart ortalarından itibaren ve bunun yatırım fonu piyasasının üzerine etkileri, yatırım fonlarındaki giriş çıkışlar üzerine etkilerini konuştuk. Tabii her zaman bahsediyoruz. Yatırım fonu piyasasındaki en büyük etki fon miktarlarının büyümesinde veya küçülmesinde faizlerin güncel durumu. Faizler 2018 ortalarından itibaren düşmeye başladı Türkiye'de biliyorsunuz. Bu düşen faiz ortamı da özellikle yatırım fonlarının büyüklüklerinde ciddi artışlara sebep oldu. Pandemi dönemi de açıkçası bunu destekledi. Yani şu anlamda söylüyorum. Pandemi döneminde birçok piyasada satışla karşılaşırken yatırım fonu piyasası büyümeye devam etti. 2020 başlarında 120 milyar olan yatırım fonu büyüklükleri Nisan, Mayıs, Haziran ve Temmuz aylarında büyümeye devam etti ve yaklaşık 151 milyarlık bir fon büyüklüğüne ulaştı. Fakat hepiniz de bildiği gibi özellikle son 3 haftadır faizlerde bir miktar yükseliş yaşıyoruz. Her ne kadar politika faizi 8.25'te kalsa da hem mevduat faizlerinde hem gecelik faizlerde bir miktar yükseliş var. Bu faizlerdeki yükselişin de yatırım fonu piyasasındaki olumsuz etkilerini son geçtiğimiz 3 haftada görmeye başladık. 151,5 milyar toplam fon büyüklüğüne oluşan piyasada son dönemde Ağustos'un 11'i gibi baktığımızda 148 milyarlık bir büyüklüğe düşmüş durumda. Yani 2,5 milyarlık bir fon çıkışı var. Yatırım fonu piyasası büyürken daha önce de bahsetmiştik. Genelde sabit getiri enstrüman fonlar Sabit getiri alternatif fonlarla büyüyordu bu yatırım fonu piyasası. Neydi bunlar? Özellikle kısa vadeli borçlanma araçları, para piyasası fonları ve son dönemde revaçta olan serbest fonlar. Yine son 3 haftalık bu 2,5 milyarlık çıkışa bakacak olursak yine aynı şekilde sabit getirili fonlardan çoğunluğu ve para piyasası fonundan bir miktar çıkış görüyoruz. Bu da daha önceki söylediğimiz konuyu destekliyor. Yani piyasa şartları, özellikle yatırım fonu piyasası faizlerin gidişatıyla birebir etkili durumda. Çünkü piyasada, Türkiye piyasasında 2,5 milyarın üzerinde, 2,5 trilyon üzerinde TL ve yabancı mevduat mevcut şu an bile. Faizlerin düşüş eğilimiyle birlikte özellikle mevduat müşterisi mevduatın üzerinde kazanabilecek alternatif yatırım araçlarına yönleniyor. Burada karşısına çıkan sabit getiri alternatif fonlar kısa vadeli borçlanma araçları fonları, orta vadeli borçlanma araçları fonları, bir miktar özel sektör borçlanma araçları fonları ve para piyasası fonları oluyor. Bir miktar daha risk arttırmak isteyen, düşük de olsa risk almak isteyen yatırımcılar ise değişken fonlara yöneldiğini görüyoruz. Son dönemde pandemi dönemindeki en enteresan olaylardan biri de biliyorsunuz altındaki ciddi hareketlilik. Ama açıkçası pandeminin ilk 4 ayında altın fonlarında ciddi bir büyüme göremedik. Yaklaşık 4,5 milyarlık bir altın fonu 5 milyar civarı bir noktaya geldi. Altın da bu durumda ons altında 1300'lerden 1750-1800 dolarlar seviyesine geldi bildiğiniz gibi. Ama enteresan olan son 1,5 ayda özellikle altın 1800 doları geçtikten sonra altına bağlı kıymetli maden fonlarında ciddi bir büyüme var. Haziran sonunda 4,3 milyarken 11 Ağustos itibariyle 7,4 milyara yükselmiş durumda. Açıkçası buraya gelen yatırımcının 1800-1850 dolar sonrasında altın fonlarına girdiğini görüyoruz ki bu da geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz altında ciddi bir düşüş oldu. Açıkçası bireysel yatırımcının, kısa vadeli düşünen yatırımcının bu volatilite döneminde bir anda altına hücum etmesinden kaynaklanıyor ve bir realizasyona sebep oldu diye düşünüyorum. Nasıl devam edecek fon piyasasındaki durum? Yine tek bir değişkene bağlayacağız ne yazık ki. Faizlerdeki gidişat yatırım fonlarındaki büyümeyi veya küçülmeyi birebir etkileyecektir diye düşünüyorum. Bu kısa bilgilendirmenin ardından kendi kurucusu olduğumuz fonların yönetimleri ve stratejileri hakkında biraz bilgi veririm. Ondan sonra da yatırımcılar Hangi dayanak varlıklara yatırım yapmayı tercih etmeli? Biraz da ondan konuşalım istiyorum. Yatırım fonlarıyla ilgili stratejilere geçmeden önce şunu anlatmak lazım. Bizim yatırım fonu piyasasına baktığımız iki temel risk var. Birincisi piyasa riski, ikincisi de yönetici riski. Piyasa riski olarak bahsettiğimiz risk, yatırım fonlarının içinde bulunan enstrümanların ortalama vadelerin uzunluğu. Ortalama vade ne kadar yüksek olursa piyasa riski de o fon için o kadar artmış oluyor. Yönetici riski ise fonun içerisinde bulunan enstrümanların ortalama vadesinden uzaklaşma imkanı. Mesela borçlanma araçları fonlarından örnek verelim. Kısa vadeli borçlanma araçları fonları 25 ila 90 gün aylık ortalama vadeye sahip fonlar. Orta vadeli borçlanma araçları fonları ise 91 ila 730 günlük ortalama vadeye sahip fonlar. Vade açısından baktığımız zaman orta vadeli borçlanma araçları fonlarının yöneticiye verdiği serbestlik oldukça geniş. O yüzden orta vadeli borçlanma araçları fonları kısa vadeli borçlanma araçları fonlarına göre baktığımız zaman bir miktar daha fazla risk taşımakta. Aynı şekilde daha uzun vadeli düşünen yatırımcılar için de uzun vadeli borçlanma araçları fonları da yönetim serbestisinin çok geniş olmasından dolayı diğer borçlanma araçlarına göre riski bir miktar daha artmakta. Kurucusu olduğumuz fonlara gelirsek en düşük riskliden en yüksek riskliye doğru bir skala çizelim. Burada en düşük riskli fonlar para piyasası fonumuz. Para piyasası fonları tüm fon piyasasında, tüm kurumlarda en risk skalası en düşük fonlar. Çünkü bu fonların maksimum vadesi 184 gün, ortalama vadesi de maksimum 45 gün olmakta. Özellikle mevduat faizlerinden memnun olmayan, düşük mevduat faizlerinden memnun olmayan yatırımcıların son dönemde ciddi olarak girişini gördüğümüz fonlar. Bu fonlar günlük alınıp satılabildiği için ve ayrıca bildiğiniz gibi mevduatta %15 stopaj var, yatırım fonlarında ise %10 stopaj var. Stopaj avantajıyla mevduattan dönen yatırımcıların en çok tercih ettiği grupta. Bunun dışında bir üst risk grubunda kısa vadeli borçlanma araçları fonları var. Biraz önce de bahsettim. Bu fonların içerisinde maksimum vade 25 ila 90 gün. Faiz iniş çıkışlarından orta vadeli ve uzun vadeli borçlanma araçları kadar çok fazla etkilenmeseler de özellikle düşen faiz ortamında yatırımcıların en çok tercih ettiği fonlardan oldu. Ortalama vadelerine bakarsak 50-60 gün arasında sınırlı diyebiliriz. O yüzden Haziran, daha doğrusu 2018'den itibaren düşen faiz ortamında 50 ile 60 gün geriden gittikleri için, faizi 50-60 gün geriden takip ettikleri için mevduata karşı dönem dönem 2-3 puan, 4 puan avantajları oldu. Ama son 15 gündeki 3 haftadaki faiz yükselişine baktığımız zaman mevduatın bir miktar altında kalmış. Bazı dönemlerde eksi getirilere sahip olmuş olduğunu görüyoruz. Ama bu tarz fonları taşıyan yatırımcıların içinde sabit getirili enstrüman bulunduğunu unutmamaları lazım. Kısa vadeli, yani günlük veya haftalık eksi getiriler söz konusu olabilir. Ama orta uzun vadede mevduat getirisini yakalayacaklarını bilmeleri lazım. <clears throat> Bunun dışında bir üst risk skalasında orta vadeli borçlanma araçları fonumuz var. Demin de bahsettiğimiz gibi bunun içerisinde 91 ila 730 günlük vadede enstrümanlar bulunuyor. O yüzden bu fonumuzu tercih edecek yatırımcıların orta vadede faizlerin aşağı gelmesini bekleyen yatırımcılar olması lazım. Faizlerde yükseliş bekleyen veya stabil kalacağını düşünen yatırımcıların orta vadeli ve uzun vadeli borçlanma araçları fonlarından bu düşünceleri geçene kadar bize biraz uzak durmalarında fayda var. Katılım tarafında da katılım fonumuz var. O da orta vadeli borçlanma araçları fonunun katılım tarafını ifade ediyor. Bu katılım fonumuzda sadece sabit getirili enstrümanları kullanıyoruz. Yani hazinenin kira sertifikaları, özel sektör kira sertifikaları ve katılım mevduatı mevcut. Müşteriler bu katılım fonuna yatırım yaparak sadece katılım tarafının sabit getirili enstrümanlarından faydalanabiliyorlar. Bunun da yaklaşık vadesi ortalama orta vadeli borçlanma araçları fonlarına yakın düzeyde seyrediyor. O yüzden düşen faiz ortamında mevduat alternatifi veya katılım mevduatı alternatifine çok yatkın ürünler bunlar. Katılım tarafında durmak isteyen yatırımcılar katılım fonunu orta vadede tercih edebilirler. Ama hem orta vadeli hem orta vadeli borçlanma araçları hem de katılım fonunda duran müşteriler mutlaka şunu düşünmeleri lazım. Bu yatırım araçları bir günlük, iki günlük veya bir haftalık yatırım araçları değil. Çok kısa vadeli yatırımı düşünen veya 3 gün sonra fikir değişikliğine gitme ihtimali olan yatırımcıların mutlaka para piyasası fonu ve kısa vadeli borçlanma araçları fonlarında yatırımlarını değerlendirmelerini tavsiye ederim. Bunların dışında bir üst risk grubunda yer alan değişken fonlarımız var. Burada da iki adet değişken fonumuz mevcut. Birinci değişken ve ikinci değişken. Birinci değişken ortalama yıllık bazda baktığımızda %40-45 arasında hisse senedi içeriyor. %55-60 arasında da sabit getirili enstrümanlardan oluşuyor. Özellikle hisse senedi piyasasının getirisinden yararlanıp ama tam anlamıyla hisse senedi piyasasının riskini almak istemeyenler için çok avantajlı bir fon olduğunu söyleyebilirim. Ama değişken fonlar açıkçası tüm yatırım fon piyasasında en dikkatli yatırım yapılması gereken fonlar. Çünkü piyasaya baktığınızda 80 civarında değişken fon var. Bu değişken fonların içerisinde %80 üzerinde hisse senedi yatırımı yapan veya hiç hisse senedi yatırım yapmayan fonlar da mevcut.
O yüzden yatırımcıların değişken fonlara yatırım yaparak KAP üzerinden veya TEFAS üzerinden enstrüman dağılımına, hisse senedi ağırlıklarına, özel sektör tahvili ağırlıklarına bakmalı ve kendi risk analizlerini yapmaları, ona göre değişken fon tercih etmelerinin çok sağlıklı olacağını düşünüyorum. Bunların dışında en üst risk grubunda yer alan hisse senedi fonumuzdan biraz bahsedeyim. Bildiğiniz gibi hisse senedi fonlarının tüm sene içerisinde %80 minimum hisse senedi tutma zorunluluğu var. Bu da hisse senedi oranına göre ortalama %90 oranında piyasa riskini taşıdığınız anlamına geliyor. Hisse senedi fonuna yatırım yapacak yatırımcıların mutlaka bu konuda bilgi sahibi olmaları ve hisse senedi piyasasının hareketlerinin %90 oranında kendi fonlarına da ortalama olarak yansıyacağını bilmeleri gerekir. Buradaki avantaj hisse senedi fonlarına yatırım yapan müşteriler %10 stopajdan muaflar. Diğer tüm fonlarda bildiğiniz gibi gelir üzerinden %10 stopaj kesilmekte ama hisse senedi yoğun fonlardaki yatırımcılar bu stopajdan muaflar ve gelirin tamamını alabiliyorlar. Kısaca bu şekilde fonlarımızdan bahsettikten sonra şu ortamda yapılabilecek fon yatırımlarına da bir göz atalım. Kısaca bahsettik aslında ama çok kısa vadeli düşünen, yani bir haftalık, bir aylık ve ondan sonrasını göremeyen yatırımcıların mutlaka para piyasası veya kısa vadeli borçlanma araçları, fonları gibi fonlarda kalmaları çok daha mantıklı olacaktır. Mevduatta kalmak yerine aynı gün bozabileceği ve içinde kısa vadeli ürünlerin bulunduğu bu tarz fonlarda kalmaları sabit getiriyi düşünen yatırımcılar için en iyi alternatif olarak şu an önümüzde. Eğer faizlerde ciddi bir düşüş yılın ikinci yarısında bekleyen yatırımcılarımız varsa mutlaka orta vadeli veya uzun vadeli borçlanma araçları fonlarını değerlendirmeliler. Çünkü tahvil faizleri biliyorsunuz son iki haftada 14 seviyesine kadar yükseldi. Bu seviyelerden aşağıya bir gevşeme olursa orta ve uzun vadeli borçlanma araçları fonları yatırımcılarını cidden mutlu edecek fonlar durumunda. Tabii tam tersi durumunda göz ardı etmemek lazım. Faiz yükselişinden de olumsuz anlamda ilk etkilenecek fonlar orta ve uzun vadeli borçlanma araçları fonları. Tabii mevduat faizlerinin ciddi düştüğü ortamlarda mevduat faizinin 1-2 puan üzerinde kazanmanın çok fazla bir şey ifade etmediği yatırımcılar da var. Bu tarz yatırımcılarımıza da özellikle kendi risk analizlerine göre değişken fonları tavsiye etmek durumundayım. Bu Değişken fonlardan da biraz önce bahsederken ikinci değişken atladım galiba. Birincisi 40-45 oranında hisselerini taşırken ikinci değişken fonumuzda %20-25 aylık ortalamayla devam eden bir değişken fon. Geri kalan %75 ile %80 tamamıyla sabit getirili enstrümanlara yatırım yapıyor. Yani mevduatın bir miktar üzerinde kazanmak için risk alayım ama mevduat getirisinin de 2-3 puan altında hisse senedi piyasası kötü olursa götürüye kabullenebilirim diyen yatırımcılar ikinci değişken fonumuzda yatırımlarını değerlendirebilirler. Daha fazla risk almak isteyen müşteriler ise ikinci değişkeni tercih edip %40-45 oranında hisse senedi piyasasının getirilerinden faydalanmak isteyebilirler. Tabii risk algısı çok daha yüksek. Özellikle yatırımların büyük bir kısmını hisse senedi piyasasında değerlendiren yatırımcıların da mutlaka hisse senedi fonlarına yatırım yapmasını öneriyorum. Bildiğiniz gibi bu fonların tamamı SPK gözetimi altında ve çok sıkı kurallara tabi. O yüzden bir hisse senedi fonunu yönetebilmek için içerisinde en az 20 tane hisseye yatırım yapmanız gerekiyor. Bu da yatırımcı riskini oldukça azaltıyor. Kendisi hisse senedi piyasasını çok sıkı takip edemeyen ve bu piyasanın getirilerinden faydalanmak isteyen yatırımcılar mutlaka hisse senedi fonlarına yatırım yapmalı veya değerlendirmeli. Hisse senedi fonlarına geçmişken enteresan bir olguya da açıkçası söz etmek istiyorum. Bildiğiniz gibi son 3 haftadır yaşanan faiz yükselişinden ve hisse senedi piyasalarının kötü etkilerinden bahsetmiştik girişte. Ama çok enteresandır. Para piyasası ve kısa vadeli borçlanma araçları serbest fonlarda bir nebze geri çekilme varken açıkçası hisse senedi fonlarında <clears throat> değersel olarak küçülmeye rağmen Haziran ve Temmuz ayına göre daha yüksek miktarda bir fon girişi olduğunu görüyoruz. Bu açıkçası hem beni hem de tüm fon piyasasını mutlu eden bir gelişme. Çünkü Türkiye'deki 2,5 trilyonluk mevduatı düşündüğümüz zaman 7-7,5 milyarlık bir hisse senedi fon büyüklüğü çok düşük. Ve yatırımcıların daha güvenli hisse senedi yatırım yapabilmeleri için hisse senedi fonları çok büyük bir alternatif. O yüzden en azından son dönemdeki giriş piyasayı mutlu etmiş durumda. İnşallah yatırımcılarımız hisse senedi fonlarına olan ilgilerini bundan sonraki dönemde de devam ettirirler diye düşünüyorum. Katıldığınız için çok teşekkürler. İyi günler, sağlıklı günler dilerim.